Merhaba arkadaşlar, Filizin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sade yazmaya çalışacağımız yeni bir model çalışmamız var arkadaşlar. Ben alt zemin gitmiştim, zürafalarımızı öncelikle gitmiştim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, yapım aşamasına hep beraber geçelim. İnşallah severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Zürafalarımızı gidelim. Evet arkadaşlar, bir tane zürafa atlıyorum. Diğer zürafaya geçiyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Modelimizin yaprak çalışmasını yapacağız. Buraya kuralım yeşil yaprağımızı. İpimi geri attım ve bir tane pırpır yapıyorum buraya arkadaşlar. Tekrar pırpırımızın üzerine batıyoruz. Aynı şekilde yuvaya iniş yapıyorum. Tekrar pırpırımıza batıyoruz. Aynı şekilde yuvamıza iniyoruz. Sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar kısacası. Bu şekilde buraya bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar üzerine batıyorum. Aynı şekilde pırpırımızın içine tekrar aynı yere batıyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde tekrar dibine iniyorum arkadaşlar. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Ne çok büyük ne de çok küçük olacak şekilde pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar üzerine batıyorum. Aynı şekilde pırpırımızın içerisine bir pırpır daha yapıyorum. Minik pırpır. Tekrar dibine iniyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Aynı buraya da sinek kanadımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bir pırpır yapıyorum içine. Üstüne batıyorum. Tekrar dibine.
Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar zürafamıza geçiş yapıyoruz. Zürafamıza geri dönüyorum. Buraya pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine batıyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bir zürafa yapıyorum. İkinci zürafamıza geri dönüyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum ve pırpırımızın üzerine batıyorum. Tekrar aynı yuvaya dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ara yolumuz bu şekilde oluyor arkadaşlar. İstediğiniz sayıda ara yolunuzu koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben 9 tane bıraktım arkadaşlar. Siz istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, renkli ipimi taktım. Buradaki yuvaya tutturuyorum. Öncesinde yapmıştık hep beraber. Buradaki yuvaya tutturuyorum. Minik pırpırımıza. Buraya 9 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar.
Kalan ipimi kesmek istiyorum. Evet, diğer yuvaya batıyorum. İpimi koparmıyorum. Buraya da aynı şekilde 9 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı bitirip geleyim arkadaşlar. 9 tane de buraya yapacağım. Evet arkadaşlar, pırpırlarımı bitirdim. İpimizi tutturalım. Renkli ipimizi pırpırımıza tutturuyoruz. Bir tane pırpır bırakıyorum arkadaşlar. Ve diğer pırpıra batıyorum. Bu ipimi kesmeyeceğim. Üstüne sık iğne gideceğim için bunu burada kaybedeceğim arkadaşlar.
Belki sorabilirsiniz neden normal makas kullanmayıp da tırnak makası kullanıyorum diye. Arkadaşlar elim bu makasa alıştığı için ben bununla kesiyorum arkadaşlar. Tekrar bir tane daha pırpır bırakıyorum ve diğer pırpıra geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Ve diğer yan pırpıra batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. İkisini birlikte de böyle yapıp da ikisini bir de birleştirip batabilirsiniz arkadaşlar. Diğer türlü de benim yaptığım gibi de batabilirsiniz. Diğer pırpıra geçiş yaptım. Ve burada da aynı şekilde bir pırpır ortada bu bırakıyorum. Bir pırpır atlıyorum. Diğer pırpıra geçiş yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yazmamı geri döndürüyorum. Buraya sık iğne devam ediyorum sık iğne olarak. Yan zürafaya geçtim.
Diğer yan zürafaya geçiyorum. Bütün zürafalarımızda aynı işlemi devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu uzatmamak adına ben bunları bitirip geleyim, olur mu arkadaşlar? Bu şekilde. Evet arkadaşlar, oyamızı sıralaması bu şekilde olacak. Ben bitirip geldim arkadaşlar. Sıralamamız bu şekilde. Ara modelimizle beraber. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.